Ben Onur Özoğlu, Gaziantep ili Nizip ilçesi Salih Ekmekçi İlkokulu 4. sınıfta okumaktayım. Okulumuzun Teknofest takımları Müthiş Düşünceler takımının kaptanıyım. Takımımız 3 kişiden oluşmaktadır. Teknofest yarışmaları öğretmenlerimizin yaptığı duyurular sayesinde öğrendik.
Ben Elif Cezayir Ahmet, Müthiş Düşünceler takımının üyesiyim. Toplumda teknoloji ve bilim konusunda farkındalık oluşturmayı bir amaç edinerek Teknofest heyecanına ortak olabilmek için bir araya geldik.
Ben Mahmut Elraci, Müthiş Düşünceler takımının üyesiyim. Projemizle insanların hayatını kolaylaştırmak, öğrenmeyi eğlenceli hale getirmek, gündelik hayatta oluşabilecek sağlık sorunlarını en aza indirmek ve yeni fikirler ile ufkumuzu geliştirmeyi hedefliyoruz.
Projemizin adı Şarj Edilebilir Priz. Şu anki yaşadığımız teknoloji çağı bizi şarjlı cihazlarımızı kullanmak için priz aramaya mecbur bırakmaktadır.
Bu probleme yönelik her ortamda kullanmaya uygun, şarj edebilen, taşınabilir priz tasarladık. Prizde yer alan USB yuvasına kablo takılır ve priz şarj edebilir.
Şarj edebilen prizi yanımızda taşıyarak fişli elektrikli aletlerimizi çalıştırabiliriz. Bu sayede teknolojik cihazlarımızı ihtiyacımız olduğu her yerde rahatlıkça kullanabiliriz.